I think we're speaking clinically.
Abi Twitter'da linç yiyorsun Japon kadın fanları yüzünden. Niye lan?
Ne?
Ne alaka?
Ne alaka ya?
Ben Japon kadınlarını çok beğenirim ya.
Belki beğendiğin için
Ya ihanete uğradım şu an.
<laughs>
I know it sounds crazy, but maybe it was these guns that took down the plane from our dive.
Hashtag ne?
Popçular linçliyor. Popçular.
Uçak roket savar mermisi.
Bir durdur bakayım oyunu ya.
Dur bakıyorum.
Asyalılar çirkin demedim mi? Asyalıları çok beğenirim derim hep.
Tam da hashtag ne hashtag? Elraenn yazayım ben.
Yüz güzel kadın muhabbeti. Ha.
<laughs> Abi buna gülmemem gerekiyordu, özür dilerim.
Bir dakika, Japonlar beni orada linçlemez ki.
Aa.
Türk.
<laughs> Abi Elraenn özür dile diye hashtag başlatmış. <laughs>
Hadi lan.
İnanılmaz.
Mizah şov resmen ama biz gülmedik. Niyeyse ırkçılık renk fark etmeksizin kimseye yapılmıyor.
Ya ne ırkçılığı lan, boş yapmayın Allah Allah, ırkçılıkmış.
Ne diyorsunuz ya?
Bu arada neyini linçliyorlar ki bunun?
Dur bakayım. Olmamış Jisoo ya. Üşenmemiş de hepsini tek tek. Bu arada bu kızın makyajsız. Ha. Dur bir dakika dur. Irkçılığımı bekliyorum. Niye bu kalisi gibi uzanmış?
Ne alakası var ya?
Abi ne duyarcı milletiz ya.
Ya sen ne ırkçı adammışsın be.
Irkçıyım ya. Allah Allah ya.
Ver lan telefonu.
Kafayı yemiş millet.
Ver lan.
Hayır bunu bir de şey yapan da Türk mü bu kızlar? Kim yapan bunlar?
Evet Türk.
Gercim
Millet linç edecek yer arıyor ya.
Kapatacağım hatta.
Boş muhabbet abi, geçin, manyak mısınız nesiniz? Ben Japon kızlarını da çok beğenirim bu arada. <laughs> Yanımda üstte dururum, linç falan değil, bayağı beğenirim.
Bir çocuk sana yazmış ki yarrağı da çok güzelmiş.
Elraenn özür dile diye bu ne oğlum?
Baya bildiğin şey ya. Tweet atıyorlar.
Ah canlarım benim ya. Beni izliyorsanız şu an özür dilenecek bir şey yapmadım kardeşler. Atın istediğiniz kadar post. Manyadı millet amına koyayım. Ülke kafayı yedi ya.
Bittim ben de hemen. <laughs> Büyük drama ya.
Great. Could have used these if they weren't Swiss cheese.
Peki.
Bu arada ayıp.
Bir ırkçı denmediği kalmıştı anasını satayım. Hayatta en nefret ettiğim şey bir de. Bir kızı beğenmemek ırkçılık olmuyor arkadaşlar, bir erkeği beğenmemek. Ver bakayım bir.
Ne demek beğenmez?
Ha, Twitter'da kullanmıyorum ki amına, giydirecektim de şimdi.
Şey yapılacak bir şey değil bu arada yani.
Ya ciddiye alınacak bir şey bile değil.
Ya yok canım ne?
Abi bu arada bir tweet'i aynı hesap birden fazla.
Find a way up?
BTS fanları kudurmuş. Çoluk çocuğun yarısı bot hesap zaten içinde.
No. Still looking around.
Ya tamam oğlum ya.
Ya BTS fanları niye Japon şeyini kuduruyor madem?
BTS Kore değil mi ya?
Evet.
Kore.
<laughs>
Hayır o Koreli.
Asıl o zaman onlar ırkçı olur ya. Çekik gözleri koruyorlarsa. Mantıken.
Anlamadım neyse. Küçük küçük çocuklar ya.
Ben bunu açmak istemiyorum.
Abi bu arada tweet atıp daha fazla hashtag'i tetiklemeyin abi.
Oh, damn.
Bu sefer bizimkiler tweet atmaya başladı.
Atmayın oğlum tweet mi?
Yapma,
Hiç
Atmayın oğlum tweet falan
uğraşmayın
uğraşmayın bırakın
ya.
ya.
ya. Ya oğlum kudursunlar ne oğlum? <laughs> Ne diyorsunuz oğlum siz ne yaşıyorsunuz? Bırakın hadi oyuna odaklanın. Allah Allah.
Hashtag Elraenn özür dile.
Lan.
Abi bir tane gerçek hesap yok hepsi fake. Tamam oğlum neyse ne geç.
Siktir edin ya aman.
Oku kardeş oku.
Okunmuyor ki abi, hangi analoğa dokunursam dokunayım geri gidiyor.
Ya yapamıyorum de okunmuyor değil. Şimdi R2'ye en arkadakine basılı tut.
Basılı tutacaksın.
Bekle böyle.
Sağa sola çevirmem lazım.
Basılı tutarken çevir.
Birine tam basılı tutarken çevireceksin.
Panik yapmayın. Sakin olun etrafı. Gaz gaz gaz.
Kanka bunların hiçbir alakası yok hiçbir şeyle. Kaskı çıkarın, maskeyi ilk kez tutun. Önce çenenizi maske yerleştirin. Sonra kayışları başın üstüne geçirin.
Huh. Must have been moving some pretty dangerous cargo.
Gazdan korunmanın yöntemlerini anlatıyorlar.
Olay gazda. Ve bizim savaştığımız herkes de karşımıza gelen şeyler. O üç adam. Bizi kovalayanlar da onlar. Onlar da bizi hayalet olarak gördükleri için kovalıyor.
Bence de. <laughs> Ne gülüyorsun lan?
Abi şey hashtag'e random attım. <laughs>
Bunlarda konuşacak bir şey yok.
Tövbe yarabbim ya. Ben ne çekiyorum bu sosyal medyadan ya? Vallahi bırak.
Ya hayır, hashtag'in komikliği ya. Elraenn özür dile.
Hey!
Hadi şimdi bunu bana yaptıran,
Sen?
A little help over here.
bunu bana biri yaptırıyor deyip diss atalım.
Hadi hadi hemen.
<laughs>
Ben daha fazla
Yardır dramaya. Görüyor musunuz? Bana neler yapıyorlar arkadaşlar.
This is our way up.
Hepsi fake hesap bunların.
Bana neler yapıyorlar. Bana neler yapıyorlar görüyor musunuz? Savunsun o şimdi kendini. <laughs>
Üzme bu kadar kendini be abi.
I'll pull you up.
Şey nasıl? Sen mesela o hashtag'e gidip özür dilerim yazsan.
Öyle dojlayalım mı? Özür dilerim.
Aa, dilediler.
Ulan yine deviremedik ya. Özür dilerim.
Abi ya.
Yine dramaya sokamadık
Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Sokamadık dramaya ya.
be.
Özür diledi adam.
Bir cam açayım mı? Ağır geldi bu linç.
Ağla
<laughs> Sen bir efkar sigarası yak kardeşim.
Gözlerinin arkasına ağla.
Ay ay. Ayıp be.
Chat'te Japon falan var mı? Birlikte fotoğraf çekelim. <laughs> Chat'te Japon var mı? Ya da Türkiye'de yaşayan bir Japon arkadaşımız falan. Şöyle bir fotoğraf atasım geldi birlikte.
Barış yapman lazım abi.
Özür diledim.
İnanılmaz ya.
Hayır hayır, şöyle yapman lazım abi.
Over here! Got a way through here.
Limon kek yiyeyim de onun için kalkmıştım ben.
Uy. Aban aban aban, daha hızlı aban, daha hızlı aban ha.
Bana bu kadar süre vermeyin.
O tıklamalarda
Ya.
Bahane etme sen.
abanın abi, hiç es vermeyin.
Benim baş parmağım. Hadi bakalım. O ne ya?
Aha.
Balta mıydı o?
Yukarısında bir şey vardı ama hayırlısı.
Sıkıştı gibi o kapı.
Hayır işte o şey yaylı kapandı mı? Açınca tık diye geri kapanıyor.
This looks like the place I was with Conrad.
Huh. I thought it looked familiar.
Şurada bir şey var.
<laughs>
Ne diyor?
Bir Japonca yazı yazıyor. Ya.
Sövmüş ama.
Kafayı yedi millet ya. Arkadaşlar konuyu uzatmayın, uzatmayın.
Evet.
Şşş. Yeter ya.
Salın salın.
Of.
Salın oğlum bak, bu millet manyak diyorum, uğraşmayın. Millet gerçekten çok tehlikeli ya. Kafayı yedi insanlar. Salın abi.
Arigatou gozaimasu.
Allah Allah. Koptu şu an, bunu kesinlikle engelleyemeyiz abi.
<laughs> Bırak biraz kendilerine gelsinler.
Random atın oğlum, anlamıyorlar zaten.
Bana ne oluyor ya?
Ne? Sen de mi özür dileyeceksin?
Hayır canım, ben niye üzüleyim?
Tamam al. <laughs> Tamam.
Hashtag Flavor da özür dilesin.
Oo, chat yandı şu an ya. Abi de oğlum Hindu dilinde <laughs> yazan var. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Her ırktan insan var abi bizde.
Arapça geldi güzel.
Bu arada şu Mubot katliam atıyor bir yandan.
Mubot yok lan, onu öyle algılamaz.
Sembol olarak algılayıp.
Sırayla hepimizden özür diletiyorlar. Kordi özür dile, Aka özür dile. Hashtag'in altında.
Irkçı Elraenn.
Irkçı Elraenn mi yazmış biri?
Şaka Green özür dile.
<laughs> Hadi hadi oyuna ya.
<laughs>
Çok.
Ya emotonluyu alın abi şu.
Hadi hadi hadi.
Tamam hadi bok bizim millet boku çıkartıyor her şey. Al emotonluya bir oyuna odaklanın da kopmayalım.
Aynen aynen.
Boku çıkmasın ha. Tamam.
Aynen yeter.
Twitter'daki muhabbeti de bırakın abi. Twitter'da bir şey yazmayın.
Kalp at.
Yazmayın. Heh, tamam. Hadi devam. Odaklanın abi şuraya. Sen zaten öldün.
Ben öldüm abi zaten.
Tamam.
En son bir radyo kulesine çıkıyorduk abi.
Benim söz hakkım kalmadı.
Burada da şey var. Tablo var.
Telsiz arıyoruz. Aha.
Aa kendini vurmuş. Ve de bu iyi olan.
Bizim şey eleman.
Belki kurtarırız. Niye nefretle bakıyorsun bana?
Abi bizde hala ölmeyenler var.
Adamlar emote modunda bug'ını bulmuş amına koyayım. <laughs> Japonca emote atıyor.
You? No, but it's gotta be around somewhere.
Onu diyorum ya oğlum. Ya Twitch bence sadece mod mod diye bir şey getirmesi lazım.
That makes sense. Who could they be headed to San Francisco with a route like this?
It's almost like they didn't want anyone to know they were coming.
Dur bu harita önemli.
Like hide and seek in the ocean.
Bak iki yol var oraya. Ne lan bu? Bildiğin okyanus haritası lan bu. Güzergahmış.
Sır bulundu. Bir R1'e bassana.
Bu ne?
Sır.
Geminin planlama rotasını gösteren bir harita. Çin Cumhuriyeti'nden <laughs> San Francisco'ya.
Abi başımız belaya girmesin. Bak.
Konsolosluktan arıyorlar. Abi şunu versene.
Önce. Hazır konuşalım hey. Of ya. Ay hadi.
Dur nerede kaldı?
Dedikleri grubu bile bilmiyorum ya, ona yanıyorum ama.
Bunlar ne lan?
BYS miydi?
BT.
Bunlar ne oğlum?
Aa şimdi geçmiş olsun.
<laughs> Şimdi
<laughs> Ne oldu gene
Abi şimdi
abi.
daha?
geçmiş olsun. Bak tanımıyorum.
BTS dedim.
<laughs>
Tanımıyorum. Tanımıyorum.
Oğlum BYS kim?
Ya. Abi ben seni tanımıyorum.
Ne?
Yapma. Söyleme, anma.
Bir dakika, şu beni Facebook'ta hep sevenler değil mi onlar?
Abi yok yok.
Sonra
Yok
Abi
yeni yeni...
yok, hayır hayır, onu hiç karıştırma. BTS.
Oğlum bir dakika durun ya.
BTS.
Sen niye kameraya selam verdin amına koyayım?
BTS BTS Koreli grup mu?
Evet.
Tamam. BYS'de Facebook grubu değil mi?
BGO.
BYS kim?
BS yok abi. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
ooo double double gidiyor. Ben yayıncıyı tanımıyorum.
<laughs>
Benim elimden çıktı. Sağlı sollu gerçekten abi.
Şerefsizim bilmiyorum oğlum. Peki madem BYS öyle bir şey yok, niye bu kadar yükseldiniz?
Efendim abi?
BYS?
Yanlış söyledim diye.
Karıştırdığın için fanları linçleyecek.
Niye kim niye oğlum?
Abi sen nasıl yanlış bilirsin onların adını?
Biz de bilmiyoruz.
Ha <laughs> ya oğlum gidin yürüyün gidin amına koyayım işiniz gücünüz ya.
Yarın görüşürüz.
Allah Allah.
Abi bitti. Buraya kadardı.
Sezen Aksu candır. <laughs> Falan değil mi?
Yaşasın Türk Cumhuriyeti.
Hadi. Siktiniz attınız oyunu ya.
Hadi ya.
Allah ya. Bir oyun oynayalım dedik.
Oku onu oku ya. Anlamadık onu.
Okudu okudu.
Okudum oğlum Çin'in Çin
Çin Cumhuriyeti'nden Amerika'ya gidiyor.
<laughs> Tamam okuma okuma okuma.
İnşe <laughs> Yazı çıkıyor.
Ship was cloud
Amerikan Donanma Departmanı. <laughs> Depo 2 için sel bildirildi.
Translate'ler bir anda Çince oluyor değil mi?
<laughs> Suya kilitlendik pozisyon bilmiyor. Keşfedilmiş bölge derinlik bilinmiyor. Denize düşen arabadan araştırma kanun müdürü nereden aldığımızı bilmiyor. Tamam bu kaybolmuş bunlar. Rotadan çıkmışlar.
Zaten bunun bilgisi var tamam.
Evet, Twitter'dan aldık.
Tamam lan çıkar.
Sonuncu bir de kendisi gibi çok
<laughs>
Radyo.
No freaking way. This thing actually still works?
Well, there's only one way to find out.
I'll give it a whirl.